Geldiniz. Yanımda yine Demir var. Hoş geldin Demir.
Hoş bulduk.
<laughs> Ee, Ark'ın ilk bölümünü yayınladıktan sonra arkadaşlar Minecraft'a başlayalım dedik. Demir'le birlikte ve yani uzun bir seri yapmak istiyoruz. Böyle işte şehir kurmak, işte ikimizin de farklı şehirleri ol- olmalı bir seri yapmak istiyoruz. İnşallah da seri devam eder. Evet. <laughs> Böyle bir yerde başladık arkadaşlar. Sunucu kurduk bir tane. Pingim var benim de neyse. Ee, öyle. Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi şöyle diyeyim. İkimizin de ayrı yeri olacağı için arkadaşlar Demir'in şeyini arada ben göstereceğim. O çekim yapmıyor şu an çünkü birkaç sorun oluştu. Onda çekim olmayacak onun kamerasında ama ben işte arada bir göstereceğim onun yerinde yenilikler <laughs> falan filan derken Milan. Ana suya düştüm lan. Ne nere oğlum? Heh. Ne yapıyorsun lan Cani?
Ya Kurban Bayramı gelmedi mi?
<laughs> Oo daha var.
Etle dövüyorum.
Lan. Lan. <laughs> Yumrukla dövüyoruz adamı. Arkadaşlar benim birkaç planım var. Nasıl hızlı gelişmek için falan. Ee, direkt madene girmek istiyorum ben de. Demir de bana öyle demişti. Ben direkt madene gireceğim falan. Ama belki direkt de ev yapabilirim. Gece hayatta kalmak için.
Hardcore mu yaptın?
Ne, ne yapalım? Hardcore mu başlasak? Normal mi başlasak?
Elindeki zombi elindekini bana verir misin? Çok lazım.
Aa. O sik- Oha. Lan yapma, öleceksin. Lan salak. Eşyalarını almadım.
Etlerim gitti.
Almadım. Düşmedi ya.
Düştü mü?
Arkadaşlar biraz şeyli başladık. <laughs>
<laughs> Keep inventory'yi açar mısın?
Aa, evet onu açalım. Hiçbir hile olmayacak ama şu Gamerule e, Keep Inventory True'yu açacağız. Şimdi arkadaşlar plugin var sunucuda. E, biz Bukkit bir sunucu kurduk. E, birkaç plugin ekledik. Mod da diyebilirsiniz bilmeyenler için. Yani mod değil de işte sunucu için bir şeyler. Neler var? Bunda Clear Lag diye bir şey var. Bir sunucuyu Aternos'tan açtığımız için, beleş sunucu olduğu için bedava. Ee, o yüzden lag olmasın diye öyle bir plugin ekledik. İkincisi Single Player Sleep diye bir plugin var. Ee, <laughs> insan tek yatınca sabah olsun diye. Amacımız o yani. O kadar şu anlık böyle. Bir de World Edit pluginimiz var. Bunu kullanmıyoruz. Hatta bunu kaldırırım, bir dahaki bölümde gösteririz. Ama koyun. Emir sen de var ya.
Ya ne ya, bulmuşuz öldürüyoruz işte.
Lan koyun yünü gelmedi lan. Ha, buradaymış. Al kanka. Senin iki yünün var. Sen yatak yok, gece olunca uyursun. Bir kişi uyusa yetiyor.
Tamam.
Neyse hemen başlayalım arkadaşlar. Bayağı anlattım olayımızı, her şeyi anlattım sizlere.
Konuş ya. Neden bu kadar sessiz?
Benim arkada a lag girdi.
Heh. He.
Aa, bütün tavuklar kaçtı.
Oğlum çok acıktım. Bu ne biçim bir açlık. Difficulty zorluk art ya.
Bana acayip lag girdi.
Bana ne, umurumda değil. Zorlanalım arkadaşlar, değil mi? Yani zaten ileride hiç zorlanmayacağız. Gelişince bayağı. Ben şöyle bir kazma yapacağım ve taş çağına geçmek istiyorum arkadaşlar. Klasik Minecraft.
Ben daha hiç şey yapmadım.
Evet, taş devrine geçelim. Benim mouse arada bir bırakıyor. Ona da tilt olmayın lütfen izleyenler varsa. Çok uzun bir seri olur ya.
Evet.
Uzun serileri seviyoruz arkadaşlar. Biz böyle e, beraber online işte survival oyun olsun, şey olsun seviyoruz. Aha, oyun öneriniz varsa da yazabilirsiniz yorumlara.
Hmm.
Hmm.
Aa, düşüyordum.
Oğlum taş topladım bayağı da demir bulamadım. Demir bulaydık iyiydi. Şansımıza.
Ben burada demir de bulurum.
Oo, demir nerelerdesin?
Ben de bilmiyorum nerede olduğumu.
Arkadaşlar bir dahaki bölümlerde e, harita çıkaracağız bir tane. Onu işte haritayı büyük ihtimalle game mode'dan alacağız haritayı. Sizlere işte hangi bölge kimin, e, ana base, hani ana bölge kimin olacak, işte sizlere onu göstereceğiz. Bu yemekleri pişireyim ya. Taş kazmamı da yapayım. Tahtaya atalım. Bir tane taş balta yapalım diyeceğim de odun yok. Demir bayağı uzaklaştı herhalde.
Evet.
Neyse işte bir dahaki bölüm işte Demir'in base'i olsun, benim base'im olsun açığa çıkar. Daha ilk bölüm olduğu için takmayın öyle ayrı takıldığınızda, ileriki zamanlarda yerleri belirleyeceğiz. Tamam güzel, şu yemekleri pişirelim. Taş baltamızı yapalım. Ben
Ben şu anda demir aramıyorum.
vay vay vay. Yemekleri pişireyim arkadaşlar. Biraz da huş avlayayım. E, hem fidan olsun hem de şey olsun, lazım olur. Huş benim bölgemde olmazsa falan.
Yine mi lag girdi oyuna?
Yo. Bende lag yok.
Aa,
Böyle biraz dik yapayım. Buk. Tamam, pişirdim. Fırınımı alayım. Crafting table'ımı da alalım. Arkadaşlar şimdi bölge aramaya gidiyorum. Güzel bölge de güzel bölge ya da maden falan olabilirse, bulabilirsem güzel olacak. Buralarda saçma sapan yerler var. Bu ne ya? Buraya meteor mu düşmüş arkadaş? Geçit açılmış. Aha maden. Çok karanlık ya. Kömür buldum, iyi.
Bir tane mi çıktı ya? Kömür normal. Aa, skeleton. Gel abicim. Gelsene. Yanacak, o yüzden gelmiyor arkadaşlar. Ya ben burayı nasıl açayım ki? Bir tane mi var? Ben bunu öldürürüm. Tamam, bir taneymiş. Güzel. Güzel. Öldürdük lan. Aa, kazmam kayboldu. <laughs> Ben mi attım? Oğlum. Kazmam yok. Kazmamı attım galiba arkadaşlar yanlışlıkla. Nereden bulabilirim orayı? Buradan bir yerden girmiştim.
İlerliyorum ben bayağı.
Heh, buradan girmiştik arkadaşlar. Buralardan en arkadan bir bakayım. Tamam, böyle gittik. Demir mi? Yok. Buralar biraz karanlık arkadaşlar. Kazmamı ben nereye attım ya? Neyse bir tane daha yapalım. Kazma önemli değil o kadar. Taşımız var. Lan burada. Ya buga girdi o zaman. Envanterimdeymiş.
<chuckles>
<laughs> Görmedim ya. Patla. Helal. Sen de patla. Tamam, güzel.
Ben buraya kurulmak istemiyorum ama buraya kurulacağım.
Ya zaten değişirsin ileride. Bir haritayı çıkaralım. Ay. Tamam, map'i bile bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden haritayı hemen çıkarmadık. Buralar karanlık. Ben bir tane, dört tane daha doğrusu meşale yapmak istiyorum da. Heh. Lag girdi daha demin, okey. Buradan bir şu kömürleri de alalım. Kömür her zaman lazım. Ama neden bu kadar az çıkıyor anlamadım hani. Çünkü aa, tamam çıktı baya. Aa, demir be. Güzel. Şanslıyız. Kömürün arkasında. Bura nere? Kömürün arkasında klasik demir. Oo, maşallah be. Şuraya bir ışık koyacağım. Siz de daha net görün arkadaşlar. Böyle. Böyle. Emir neler yapıyorsun bakalım.
Hmm, bilmiyorum. <chuckles> Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Ortalıkta serseri gibi dolaşıyorum.
Akşam olacak ya. Madene ev yapmak en mantıklısı ilk gün lan. Senin ismini mi gördüm ben? Yok, tamam. Oğlum akş.
Ama ben uyuyabilirim.
Uyursan güzel olur. Akşam olmuş. Kömürleri alalım. Ee, ilk başlarda kömür çok önemli. Hem kömür ihtiyacımızı karşıladığımız zaman. Bu ne lan? Bir an bir sürü başarım alınca dedim ne oluyor?
<chuckles>
İyi, demir yattı. Sabah olacak. Mutluyum. Şuraya bir meşale. Kömür bayağı bulduk. Arkadaşlar kömür bulmamız iyi oldu. Şimdi ben bir meşale yaparım. Bir tane de maden evi yaparım şimdilik.
Tamam.
Yeni bir bölüm idare eder. Oo, şansa bak. Güzel güzel. Madenimiz iyi gidiyoruz şu an. Arkadan birkaç ses geliyorsa dışarıdan, sokaktan. Hayvan gibi egzoz yapıyorlar. Değil mi Demir?
<laughs> Evet. Bana fazla gelmiyor da onları bilmiyorum.
Hayır. Tamam ya. Çok oldu. Bir stek kömürüm olmuş maşallah. Biraz meşale yapacağım arkadaşlar. sekiz meşale yeter bana şimdilik. Oh, demir demir. Şimdi şuraya bir meşale koyalım arka. Lan. Lan skeleton git be. Oha, nereden vuruyor deliksiz.
Bunları da pişiririz arkadaşlar. Zaten bayağı şeyimiz var. Kömür. Demirler bir pis. Tam burada demir varmış. Ben almamışım. Tamam. Bunları da koyalım. Bu demirler bir pişsin. En iyisi bir fırın daha yapmak ya. Bir fırınlı çalışalım. Buraya da yemek koyalım. Ya da kömür. Bir yandan yemeğimiz olsun. Bir yandan da demirimiz. Bir tane yatak yapacağım. Hemen yatak. Benim de var artık yatağım. <laughs> Güzel, yatağı da hallettik ilk bölümden. Mis gibi rahat. Demir buradan. İki et buradan. Çok iyi. Yemek sorunum yok ya şu an. Mis gibi. Etim var, etim.
Ben etleri çiğ çiğ yiyorum.
<laughs> Ben pişirip yiyorum. Arkadaşlar hemen oyun donacak. Kaç dakika olduğuna bakayım. on beş dakikalık kayıttayız. Biraz daha oynayalım. Demir bir konuşur musun?
Efendim.
Tamam iyi. Sesini kontrol ettim de. Bunları da pişirelim. İneklerin etini de.
Fikirlerimiz büyüyor, büyüyor.
Aa, sen de tarımdan geçiniyorsun ha? Ev yaptın mı ev?
Yok.
Seni bayağıdır görmüyoruz da. Sorak dedik yani.
En son açlıktan ölüyordum.
Benim envanterde de çöp dolu ya. Ama bu bölüm eve girişmeyeceğim.
Aa,
İkinci bölümde eve girişeceğim. Çünkü bu bölüm on beş dakika olmuş zaten. Evi yaparsam bir de on dakikada orada sürer.
zehirlendik.
Creeper. Her yer creeper. Neyse patlasınlar. Taş geliyor. <laughs> Bunlar pişsin de şu madenden gitmek istiyorum. Lan laga mı girdi? Büyük bir lag girmiş. Tamam. Şu etlerimizi alalım. Tamam, bunu aldık. Bunu da piş hadi piş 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 piş. Okey, gidebiliriz. Tamam, madenle işim bitti benim. Şimdilik yani. <laughs> Azıcık bir demir memirimiz var. Nereden çıkıyorduk lan, ben unuttum. Buradan çıkarız herhalde. Burası da aynı madene giriyor. Buralar baya karışık arkadaşlar, anlamadım. Bunları öldürmeyeceğim ya. Yazık, analı babalı gez ay analı oğullu geziyorlar.
Sen, sen de mi oradasın?
Domuzları diyorum. Koyun. Koyunu da öldürmeyeceğim. Yatağımı yaptım. Şimdi güzel bir yer arıyorum. Buralar aslında güzel aslında da. Aslında.
Aha Ladin buldum.
Vay vay vay. Buralar aslında güzel arkadaşlar da. Bilmiyorum, bakarız. Aramızda mesafe olsun bence Demir. Baya. Neden diyeceksen. Şimdi portallar açılıyor ya.
Neden?
Portal açıyoruz ya.
Hı.
Portallar çakışmasın diye bir. Bir de şehir yapacağız şimdi ikimiz de.
<laughs>
Ben bir yer aklıma kestirdim aslında da. Yok ya, bura. Full açık deniz sandım burayı. Okyanus pardon. Ama değilmiş. Oha, ne kadar çok bundan var. Ben okyanusun oralardayım ha. Sen hiç okyanus gördün mü?
Evet. Benim yatağım falan oradadır.
İnek falan var okyanusun orada. Domuz var.
Direkt yanındayım.
Neredesin lan?
Açıkta yatak vardır. Şu anda orada değilim de.
Okyanus değilmiş. Dere, denizmiş. Küçücük bir yer. Deniz bile değil yani.
Benimkisi uçsuz bucaksız gözükmüyor.
Ah, öyle bir yer arıyordum ben de de. Neyse arkadaşlar, aramaya devam. Aslında bu bölümün sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Bakayım kaç dakika olmuş. Oo, dört inek daha buldum burada. Her yer inek kaynıyor biliyor musun?
Demin buga girdi, çiğ olan eti pişmiş olarak açlık verdi.
Şansa bak. Oo, Ladin toprakları bunlar. Kar. Kar buldum ben. Ay, düşmedim Allah'tan ha.
Ben de tam oradayım ama kar var, ladinler var.
Şelale var.
He, sen okyanus. Bu dere okyanusa gidiyor. Kesin. Neyse arkadaşlar. Hmm, şeker kamış. Şunu da alalım.
Aa şelale var evet.
İlk bölüm bitirelim. İkinci bölüm inşallah <laughs> çek yani seri seriyi devam ettirirsek bölümler her gün gelmeye devam edecek arkadaşlar.
Buldum seni. Şimdi atlıyorum denize.
Evet, kendinize iyi bakın. Demir hoşça kal. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.